Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Sayı problemlerindeyiz. Sayfamız 217-218'deyiz arkadaşlar. Toplam 14 tane sorun var. Güzel ve kaliteli kazanım testi. Önce sen çöz ya da beni ilk defa dinliyorsan mutlaka çözerek gelmişsindir buraya. Sonra birlikte çözümlerini karşılaştıralım. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce kanalı mutlaka takip ediyorsundur diye düşünüyorum. Takip etmiyorsan takip etmek butonuna basıp yorum ve beğenilerle beni desteklersen mutlu olurum. Herkes hazırsa başlıyoruz. Geldim birinci soruya arkadaşlar. Bir GSM operatörü 8 GB'lık internet 96 lira sabit ücret almakta. Üyenin 8 GB interneti bittikten sonra kullanacağı her 1 GB için ise 18 lira ek ücret ödemesi gerekmektedir. Bu operatörü kullanarak internet faturası 168 TL gelen bir kişi aylık kaç GB internet kullanmıştır diyor. O zaman şöyle basit bir matematik hesabıyla yapalım. 168 liralık fatura gelmiş. 96 lirası bunun sabit ücret. Yani ben bu 96 liraya arkadaşlar 8 GB ne almışım? İnternet almışım. Bunu çıkardığımız zaman 2,72 lira geldi. Her bir GB'a ben 18 lira para verdiysem bunu ben 18'e böldüğüm zaman arkadaşlar 4 GB'lık bir internet paketi buradan ek satın alıyorum. Topladığımız zamansa 12 GB'lık bir internet satın aldığımı söyleyebilirim. Her şeye denkleme gerek yok. Basit matematik hesabı ya da bakkal hesabı diyoruz buna. Yapabiliyorsan sorun yok. Mikro geometri kitabını çözmeye başlayan Yavuz her gün bir önceki günden 30 soru fazla çözecektir demiş. Dördüncü gün sonunda toplam 420 tane soru çözdüğüne göre ikinci günde kaç tane soru çözmüştür diyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü güne bakalım arkadaşlar. Buradan başlayalım. Birinci gün x tane çözüyorsa diğer gün x artı 30 tane. Burada x artı 60 tane, burada da x artı 90 tane soru çözecektir. Ve biz bunları topladığımızda arkadaşlar toplam 420 tane soru çözmüş olacağız. Her birini gel ayrı ayrı alalım. X, x, x'ten 4x burası geldi. 120, 180 de burası geldi ve 420 çıkacaktır. Biz 180'i karşı tarafa gönderirsek arkadaşlar 4x eşittir. 420'den 180 çıkarsak 240, x eşittir 60 gelmesi lazım. X'e ben 60 dedim. İkinci gün kaç tane soru çözüldüğünü sormuş bana. O da 60 artı 30'dan toplam 90 tane çözdüğümü söyleyebilirim. Yani B seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Yasemin tüm parasıyla marketten 5 kilogram yağ, 3 kilogram pirinç veya 6 kilogram pirinç, 2 kilogram yağ alabilmektedir. O zaman biz Yasemin parasını arkadaşlar ne kadar aldığını bakalım. 5 kilogram yağ alabiliyorken 3 kilogram arkadaşlar pirinç alabiliyorum ya da 2 kilogram yağ alabiliyorken 6 kilogram pirinç alabiliyorum. Buradan her bir yağın ne kadar pirince eşit olduğunu bulabiliriz. 2 tane yağ karşı tarafa atarsak 3 tane yağ eşittir 3 tane pirinç oluyorsa arkadaşlar demek ki her yağ pirince eşittir. Ben her yağ pirince eşitse bundan her birinden 8'er kilogram alabilirim. Yani çünkü eşit gelecek ya. Yasemin parasının tamamıyla kaç kilogram pirinç alır demiş. Toplamda eşit para miktarı verdiğime göre 8 kilogram pirinç ya da yağ alabilirim diyorum. Geldim dördüncü soruya. Bir kitapçı bir yılda verdiği kitap siparişlerinin A ay boyunca her ay x tane kitap, geriye kalan aylarda ise her ay y tane kitap olarak hesaplamıştır. Buna göre kitapçının bir yıl boyunca kitap sipariş sayısının A, X, Y ifadesi türünden değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar A ay günde x tane kitap, geriye kalan aylarda ise her ay y tane kitap satmıştır. Şimdi arkadaşlar ilk durumda A ay boyunca ilk A tane ay, son durumda da 12 eksi A tane kitap satışı yapacağını söyleyebiliriz değil mi? İlk de A tane, son durumda 12 eksi A tane kitap satışı yapacaktır. Birinci kitap satışında günde her ay x tane kitap satmış. Diğerinde ise arkadaşlar günde 4 y tane kitap satmış. Bunların toplam miktarlarının ne olduğunu istiyor benden. Burası zaten AX artı burası 12y eksi AY olarak gelecek. İşte istenen ifade budur. Bu şıklarda var mı? Gel bakalım. AX artı 12y eksi AY şıklarda olduğu için o da B seçeneğiydi. Beşinci sorudayız. 3 kalem 2 defterin fiyatı 128 lira. 4 defter 2 kalem fiyatı 120 liradır. O halde şöyle diyelim. 3 tane kalemle 2 tane defterin fiyatı 128'i yapıştırdık. 4 tane defter var arkadaşlar. 2 tane kalemin fiyatı da 120 lira olarak gelmiştir. Bizden bir tane kalemin fiyatını soruyor. O halde arkadaşlar defterleri yok edeceğiz. Defteri yok ederken şunu eksi 2 ile çarpmam mantıklı olabilir. Eksi 2 ile çarpıp tekrar düzenlersem eksi 6 tane k eksi 4 tane defter eşittir. Eksi 256 çıkar. Diğer taraftan 4 tane defter artı 2 tane kalem de 120 gelecektir. Taraf tarafa topladığımız zaman biz bu ifadeleri şuradan eksi 2 ile yanlış mı yaptık? Evet, defterler gidecek pardon. Eksi 4 tane kalem eşittir. 256'dan 120 çıkarırsa arkadaşlar 136 gelir ama eksi 136 gelir. Her iki tarafı ben eksi 4'e bölersem, yani burayı da ben eksi 4'e bölersem k eşittir 44 olarak çıkacak, pardon 34 olarak çıkacaktır. Demek ki her bir kalemin fiyatı 34 liradır. Geldim 6. soruya.
Bir deneme sınavında sınavı sıralama listesinde Ercan arkasında 15 öğrenci vardır. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Birinci, ikinci ve şöyle gidelim. Ercan listedeki 5 öğrencinin hemen önündeki sırada olsaydı arkasında 25 kişi olacaktı. Ercan listedeki 5. öğrencinin hemen önündeki sırada olsaydı, yani Ercan'ımız şurada arkadaşlar 5. öğrenci burası hemen önünde olsaydı, yani 4. sırada olsaydı Ercan'ın arkasında toplam 25 kişi olacaktı. Bak 5'ten başlayarak 25 tane sayarsak aslında toplam burası 29. kişi yapar. Çünkü 5'ten başlıyorsun ya, en son arkadaşlar 29. kişi olarak gelecektir. 30 deme çünkü 5'ten başladığın için, 6'dan başlasaydın 30 olurdu 25 saydığımız zaman. Ama biz 5'ten başladığımız için 29 olacak. Tamam. Ercan'ın deneme sınavındaki listede kaçıncı sırada? Şimdi ilk duruma gelelim. Ercan için ne varmış burada? Ercan'ın arkasında 15 tane öğrenci varmış. Şimdi Ercan'ın arkasında 15 tane öğrenci varsa kardeşim, biz 15 taneye gelirsek şöyle diyelim, 29'dan başlıyorsun, 15 tane sayarsak demek ki biz burada 14'ten başlamışız. 14'ten 29'a kadar 15 yazmışız. Demek ki Ercan da burada. Ercan'ın arkasında 15 öğrenci varsa 14'ten başlayacak, 29'a kadar gidecek. Ercan da 14'ün bir önünde olacağına göre biz buna 13. sıra, evet, Ercan deneme sınavında liste kaçıncı sıradadır? Bu da basit bir hata yaptım da ben. 16 diye nasıl gördüysem 15 öğrenci varsa arkadaşlar Ercan 15'ten başlayacak. Arkasında 15 ile 29 dahil olarak hesaplarsak 15, 16 diye sayarsak 29'a kadar arkadaşlar toplamda 15 tane öğrenciye sahiptir. Demek ki Ercan'ın sırası 14 olmak zorunda. Bizden 14 istediği için Ercan arkadaşlar baştan 14. sırada olan D seçeneğine eşittir. Geldik 7. soruya. Furkan ve Feyza aynı romanı okumuşlardır. Furkan günlük 20 sayfa okuyarak romanı bitirmiştir. Feyza ilk 4 gün her gün 10 sayfa, diğer günlerde ise her gün 50 sayfa okuyarak Furkan'ın romanı bitirme süresinin yarısı kadar sürede romanı bitirmiş. Tamam, bu roman kaç sayfadır demiş. Şimdi Furkan günlük 20 sayfa okuyarak bitiyor değil mi? Roman arkadaşlar x günde bitsin. Furkan için roman x günde mi bitsin? 2x günde bitsin arkadaşlar. Feyza için roman x günde bitsin. Sebebi şu. Furkan'ın romanı bitirme süresinin yarısı kadar sürede romanı bitirmiş. Önce gel ben bir Furkan için denklem yazayım. Furkan günlük 20 sayfa okuyarak romanı bitirdiyse 2x, şuna FU yazayım Furkan. 2x çarpı 20 dedikten sonra 20 sayfa okuyarak bitiriyorsun. 40x'te ben ne yaptım arkadaşlar? Romanı bitirdim. Devam ediyoruz. Feyza ilk 4 gün her gün 10 sayfa, diğer günlerde ise her gün 50 sayfa okuyarak bitirmiş. Feyza için ayrı bir parantez açalım.
4 gün 4 çarpı 10 sayfa okuyoruz artı diğer günlerde yani x eksi 4 günde kalan da arkadaşlar 50 sayfa okuyarak romanı bitiriyor. İşte bu iki aldığımız ifade birbirine eşittir. Burası zaten 40x de eşittir. 4 çarpı 10'dan 40 yapar artı 50x eksi 200 gelmiş olur. Sonra biz 40'ı diğer tarafa gönderirsek buradan eksi 160 gelir. 160 eşittir. Öyle yazalım. 10 tane x oluyorsa x eşittir 16 olarak çıkacaktır. X'i ben 16 biliyorsam şuradan da yerine yazabilirim. Buradan da yerine yazabilirim. Hiç fark etmez. Aynı cevabı bulacaksındır sen. 16. Şuradan tabii hepsinin yerine yazacaksın. 40 çarpı 16 dersek 640 sayfalık bir romana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim 8. sorumuza. Tamamı dolu olan kabın ağırlığı A gramdır. Kabın içindeki suyun yarısı boşaltılırsa kabın ağırlığı B gram gelmektedir. Buna göre boş kabın ağırlığı AB cinsinden değeri nedir demiş. Biz buna benzer soru çözmüştük seninle. Şöyle bir kabımızı düşün. Şunu şu şekilde arkadaşlar yine düşünelim. Bunun tamamı doluymuş. Tamamının dolu olması, şunun tamamının dolu olduğunu şöyle gösterelim arkadaşlar. Burada da bunun yarısına kadar dolu olduğunu böyle gösterelim. Bakın kap ya da sürahi sorularında arkadaşlar kabın ağırlığını ve içindeki sıvının ağırlığını ayrı ayrı düşünmek zorundasın. Kabın ağırlığı değişmezken sıvının ağırlığı miktarına göre azalacaktır. Kap tamamen doluyken A gram geliyormuş. Şimdi ben bir yarısı doluyken demiş değil mi? Biz buraya x dersek arkadaşlar, x dersek ve x diyoruz. Kabın ağırlığını da ben y dersem demek ki 2x artı y eşittir A gram gelmektedir bu cepte. Sonra yarısı boşaltılırsa yarısı kalır. Yani ben buradan x artı y'yi de b gram olarak biliyorum. Çünkü b gram gelir demiş. Bizden boş kabın ağırlığı soruyor. Şuna kap demiştik. Yani y'nin ne olduğunu soruyor. Onun için ne yapacağız biz burada? X'i yok edeceğiz. X'i yok etmek için şunu 2 ile çarptım. Bunu da eksi ile çarpayım. Daha basit olsun. Eksi 2x artı y eksi y eşittir eksi a yapar. Burada da 2x artı 2y eşittir 2 tane b gelir. Ve taraf tarafa topladığımızda biz bunları şunlar gider. Bir tane y eşittir 2b eksi a kalır. İşte kabın ağırlığını ben bu şekilde bulabilirim. O da A seçeneğidir. 9. sorudayız arkadaşlar. Yeni nesil bir soru. Dikkatle bak. 3 kilogram su alabilen boş damacanaya görseldeki toplam ağırlıkları verilen su dolu olan iki şişenin suyunun tamamı boşaltılıyor. Tamam. Damacananın tam dolması için 200 gram daha su ihtiyaç olduğuna göre boş bir şişenin ağırlığı kaç gramdır demiş.
Şimdi arkadaşlar bu da 300 gram değil mi? 3 kilogram pardon. Biz bundan aktarıyoruz, sorun yok. Tam dolması lazım ama 200 gram eksik kalmış. Demek ki arkadaşlar bu şişelerin her birinin ağırlığı şu da 100 gramdır. Bu da 100 gram olursa şişelerle birlikte biz bunu tartıyoruz ya tartıdan. Demek ki bunların ağırlığını şişeye ya da damacanaya yansıtamadığımızdan dolayı 100 gram oradan 100 gram da oradan düşerse 200 gramlık bir eksiklik olacak. Her şeyin ağırlığına ben 100 gram diyebilirim. Bu da bu kadar basitti. Geldim 10. Sorumuza. Şimdi bize şunu demiş adam. Bir hava müzesinde giriş ücretleri aşağıdaki çerçevede verilmiştir. Müzeye ziyarete gelen bir turistin kafilesinde müze kartı olan ziyaretçinin yarısının indirimli kartı bulunmakta. 5 kişinin ise müze kartı bulunmamaktadır. Tamam. Müzeye gelen ziyaret bir turist kafilesinde müze kartı olan ziyaretçinin yarısının indirim kartı bulunmakta. Yarısının müze kartı indirim ve hatta x tane, burada da x tane var arkadaşlar. 5 kişinin müze kartı bulunmamaktadır. Yani bu da 5 kişi de buradan bilet alıyor. Bunu anladık şimdi. Turist kafilesi müzeye giriş için toplam 1060 lira ödediğine göre indirimli müze kartı olan kaç kişi vardır? Yani bizden buradakine göre x'i soruyor. Gel birlikte bakalım. Şimdi burada arkadaşlar 5 kişinin bileti yani müze kartı yoksa biz 5 çarpı 72 lira para ödeyeceğiz artı. X kişinin normal kartı varsa 5x. Diğer taraftan da pardon 70x diyeceğiz. 70x para ödeyeceğiz. Diğeri de arkadaşlar 30 tane x ödeyip toplam 1060 lira para vermiş olacağız. Düzenlersek burası zaten çarptığımız zaman 360 artı 70'ten 100x geldi. Eşittir 1060 geliyorsa ben 360'ı diğer tarafa gönderirsem 100 tane x eşittir 700 yapar. X eşittir 7 gelecektir. Kaç kişi var arkadaşlar o halde? 7 kişinin benim için toplam müze kartı vardır diyeceğiz. Geldim 11. soruma. Mustafa çözdüğü 3 farklı TYT denemesinde birincisinde 60, ikincisinde x, ikincisinden birincisinden x fazla soru yaptıysa şimdi birincisi, ikincisi ve üçüncüsü diyelim arkadaşlar. Birincisinde 60 tane soru yaptı. İkincisinde x fazla soru yapmış değil mi? O zaman x artı 60 diyorsun. Üçüncüsünde ikincisinden 5 fazla soru yaptığına göre x artı 65 diyorsun. Tamam, Mustafa 3 denemede toplam 215 soru doğru cevapladığına göre x kaçtır demiş. Hepsini toplayalım. Toplam 215 tane soru gelsin. Yani 2x artı buradan 185 eşittir. Şu 215 olacaktı. 215 ise diğer tarafa gönderdiğimde 2x eşittir 30'dan x eşittir 15 çıkacaktır. Bizden x'i sorduğu için o da A seçeneği olarak çıkar.
12. sorudayız. 5 kilogram fındık ile 3 kilogram fıstığın toplamı 175 lira. Böyle bir fındık fıstık varsa söyleyin, hemen alalım çünkü çok ucuz. 2 kilogram fındık ve 1 kilogram fıstığın toplam fiyatı 70 TL'dir. 1 kilogram fındık kaç liradır diye sormuş bana. O zaman arkadaşlar biz fındığın her kilogramına x diyelim. Kilogram fiyatı, fıstığın her kilogram fiyatına da y diyelim. 5 kilogram fındıkla 3 kilogram fıstığı topladığımızda 175 lira para ödeyeceğiz. 2 kilogram fındıkla arkadaşlar yine 1 kilogram fıstığı topladığımızda 70 lira diyeceğiz. Bizden fındığı sormuş, o halde fıstığı yok etmemiz lazım. Yani şunu eksi 3 ile çarparsak şöyle gelecek birincisi 5x artı 3y eşittir 175 geldi. Eksi 3 ile çarparsak eksi 6x eksi 3y eşittir. Eksi 210 geldi. Ve taraf tarafa topladığımız vakit şunlar gider. Sadece buradan eksi x kaldı. Buradan da eksi 35 kaldığına göre demek ki x eşittir 35 liradır. Ha, fındık demiştim ben, pardon ya, fıstığı bulduk. Bu fıstığın fiyatıydı. Fındığı bulabiliriz. Pardon, bulduk zaten değil mi? Evet, fındık 35 lira. Ben de bir an korktum, diğerine gidecektik. Şeyi de bulabiliriz yani 35'i yerine yazarak arkadaşlar fıstığı da bulabiliriz dedik. Geldik şimdi 13. sorumuza. Levent kilosu 32 lira olan pekmezden 1500 gram alıyor. Levent satıcıya 50 lira verdiğine göre kaç lira para üstü alır demiş. Aslında ben şunu diyeceğim. 1000 gramı yani 1 kilogramı 32 liraysa arkadaşlar 1500 gramı ne yapar değil mi? Mantık bu. Bu bunun 1,5 katıysa bu da bunun 1,5 katı olacak. 48 lira yapması lazım. Kattan gidersek ya da içler dışlar çarpımı yapıp bölersen aynı sonuca ulaşırsın. Ben 50 lira verdiysem ve benim toplam alışverişim 48 lira tuttuysa 2 lira nedir benim para üstü alacağım vardır diye söyleyebiliriz. Geldim 14. soruya. Bence güzel bir yeni nesil sorusu. Alper telefondaki bir alışveriş sitesinde mobil uygulamasını kullanarak A marka ayakkabıları incelemektedir. Evet, burada. Alper uygulamadaki filtrelerin sırasıyla kategorileri seçmiş. Bu sitede A marka kadın spor ayakkabı sayısı bot çizme sayısının 2 katıdır demiş arkadaşlar. Tamam, buna göre bu uygulamada toplam kaç tane A marka ayakkabı satışı listelidir? Tablo yöntemiyle kolay bir şekilde yapabiliriz aslında. Bir kadınlar ve erkekler var arkadaşlar. Bunların sahip olduğu yani karışık olarak sahip oldukları ne var? Bir bot çizme var. Bir de spor ayakkabıları var. SA diyelim. Aleykümselam. <laughs> Şimdi şöyle duruma başlayacağız. Toplamda arkadaşlar spor ayakkabılarının sayısı 118 tane bu cepte. Şimdi ben spor ayakkabılarla erkekleri işaretlediğim zaman bu 80 tane geliyorsa yani 80 tane erkeklere ait spor ayakkabı sayısı var. 38 tane de arkadaşlar kadınlara ait. Ne, pardon, şunu yanlış yazdık.
Spor ayakkabısı derken evet şunu. Spor ayakkabısı 118 tane. Erkeklere ait 80 tane varken 118'den 80 çıkardığımızda 38 tane de kadınlara ait spor ayakkabısı vardır. Şimdi A marka kadın spor ayakkabısı sayısı 38 tane. Bot ve çizmelerin iki katıdır. Bot ve çizmelerden kastımız şurası. Bot ve çizmelerden kastımız burası arkadaşlar. İki katıysa bot ve çizmelerin toplam sayısı 19'dur. Çünkü yarısı gelecektir. O zaman bize bu uygulamada toplam kaç tane A marka ayakkabı vardır diye sormuş. Bot ve çizmem 19 tane. 38 tane zaten kadın spor ayakkabısı var. 80 tane arkadaşlar erkek var. Ve bunların toplamını aldığımız zaman 7, 127, 137 tane olduğunu söyleyebiliriz. Evet gençler, 217 ve 218 sayfayı da bitirdik. Güzel bir çözüm oldu. Yine bundan sonra arkadaşlar ÖSYM testim var, önemli. Ondan sonra yine ÖSYM testleri başlayacak. Mutlaka takip ederek onları önce sen çözüyorsun, sonra birlikte çözerek ilerliyoruz. Evet. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. İyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin sana.